Mark. Ee, şu sihirlerinden birisi bize çok lazım da. Yapar mısın?
Ne için Mustafa dostum?
Ee, şu iki gördüğüm Mustafa var ya, yanındaki küçük boylar. Onlar kendi dünyalarını gönderiyor.
Tamam ama biraz bekletmem gerekiyor. Çünkü boyut değiştirme sihirleri ters tepebiliyorlar. O yüzden biraz bekleteceğim.
Tamam olur. Bana uyar. Bana da, bana da.
Başlattım.
Nasıl ters tepebilir ya? Geçen bunu doğru düzgün yapmıştın. Sus seni kas kafa. Geçen bunu yanlışlıkla yapmıştım. Sus be. İkinci Mustafa. Asıl sen sus. Hepiniz susun. Üçüncü Mustafa susun diyor. Ben dedim. Ha. Bak birinci Mustafa seni çok fena pis ederim ha. İkiniz de ne diyeyim şimdi ya? Ben misiniz? Benler misiniz? Yani bir şey diyemem ki.
Mustafa ve diğer iki şapşal susun yoksa büyü ters tepecek.
Sesini aç şapşal. Gel gel Mark gel. Birinci Mustafa. Kimin telefonu çalıyor lan? Benim değil, benim de. Dur. Büyü ters tepecek.
Susun. Hayır, hayır. Yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Mustafa'lar ekip çalışmasıyla ilgili. Ben hep ekipçe çalışmam. Ben çalışırım. Üçüncü Mustafa. Tam ikinci Mustafa. Hadi. Üf, ne diyeyim şimdi. Tam yapıyorum. Hadi birinci Mustafa. Tamam dedik ya. Bak vallahi giderim ha. Hadi ikinci Mustafa. Tamam. Üçüncü Mustafa. Çalışsana.
Hadi dostlar yardım edin bana.
Yapıyoruz ya be. Sus birinci Mustafa.
Siz üçünüze ne kadar teşekkür etsem az.
Döndün, iyisin.
İyiyim.
Orada neler oldu?
Galaksi bozulmadı mı?
Ne? Galaksi bozuldu. Ne yapacağız?
Galaksi yaratıkları size saldıracak.
Ne? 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 Ama senin de parlatman gerekiyor. Ah, güzel.
Senin de. Mark dostum.
Dostum. <laughs>
Sana da bir kostüm yaptım. Onu giy. Kostümün kontrolünü birazdan sana vereceğim Mark. Daha bitmedi. Elimdeki küçük şeyi görüyor musun? O senin kostümün.
Tamam tamam hadi gitmemiz gitmem gerekiyor. Siz de gelirsiniz.
Nereye?
Galaksi uçağına. Oradan aşağı atlayacağım.
Tamam da niye?
Bütün galaksi canavarları oldu. Oo, bu, bu lan. Bu kostüm çok iyi. Neyse ben gidiyorum o zaman. Galaksi uçağına siz de gelirsiniz.
Tamam Mark.
Niye siz geç geliyorsunuz söyle.
Çünkü burada da bir tane galaksi canavarı var, değil mi?
Evet birinci Mustafa nereden bildin? Sandığımdan zekisin. Genç olmana.
Üçüncü Mustafa. İkinci Mustafa. Ben bu Mark denen ucubeyi...
Bay bay Mustafa'lar.
Ben bunu elime geçirince çok fena... Tamam tamam neyse. Senin dediğin gibi birinci Mustafa. Burada durup o galaksi canavarlarından birisinin gelmesini bekleyeceğiz ve sonra kafasını patlatacağız. Niye bu kadar vahşisin? Evet. Boş ver. İkinci Mustafa. Üçüncü Mustafa. Üçüncü Mustafa'nın dediği gibi. Beraber çalışalım. Hadi yapalım. Daha ne kadar sürecek? Bilmiyorum ikinci Mustafa. Hadi Mark'ın yanına gidelim. Onu yalnız bırakma. Dur dur çocuklar çocuklar. İkinci Mustafa, üçüncü Mustafa. Sizi seviyorum. Sağ ol. Hı hı, evet, evet.